Güneş 11. evde burçlara göre yorumları. Koç burcu. Güneş 11. evdeyken Koç burcu, sosyal çevresinde liderlik yapar ve yenilikçi fikirleriyle dikkat çeker. Arkadaş gruplarında öncü olur. Toplumsal projelerde aktif rol alır. Kendini ifade etme ve grup içinde etkili olma arzusu güçlüdür. Boğa burcu. Bu yerleşimde Boğa, uzun süreli ve sağlam dostluklara önem verir. Sosyal çevresinde güvenilir ve istikrarlı bir figür olur. Güneş 11. evdeyken kariyer veya yaşam hedefleri için destek arar. Gruplarla uyumlu çalışır. İkizler Burcu. Bu yerleşim, sosyal hayatın hareketli ve iletişim dolu olmasını sağlar. Arkadaş çevresi geniştir. Yeni bağlantılar kurmakta beceriklidir. Grup çalışmalarında bilgi paylaşımı ve fikir üretmek ön plandadır. Yengeç Burcu, duygusal bağ kuracağı arkadaşlıklar arar. Koruyucu ve destekleyici olur. Sosyal çevresinde güvenli bir liman yaratır. Hedeflerine ulaşmada çevresinden aldığı manevi destek önemlidir. Aslan Burcu, enerjisini sosyal alanlara taşır. Arkadaş gruplarında dikkat çeker, kendini ön plana çıkarır. Liderlik doğal yeteneğiyle topluluk içinde parlamayı ister. Sosyal projelerde başrolü alır. Başak Burcu, titiz ve planlıdır. Sosyal çevresinde yardımcı ve düzenleyici bir rol üstlenir. Grup çalışmalarında detaylara önem verir, pratik çözümler sunar. İdealist ve faydalı hedefler peşindedir. Terazi Burcu, dostluklar ve ortaklıklar hayati önemdedir. Dengeli, uyumlu ve diplomatik tavrıyla gruplarda sevilen bir figür olur. Güneş 11. evdeyken ortak hedeflere ulaşmak için işbirliği yapar. Akrep Burcu, derin bağlar kurar. Sosyal çevresinde gizemli ve etkileyici bir duruş sergiler. Güven duyduğu gruplarda güçlü etki bırakır. Kriz yönetimi ve dönüşüm süreçlerinde liderlik gösterebilir. Yay Burcu. Yay burcu için sosyal alanlar geniştir. Yeni deneyimlere açıktır. Güneş 11. evdeyken idealist ve özgürlükçü arkadaşlıklar kurar. Grup aktiviteleri, seyahat ve eğitim fırsatları kariyer hedefleriyle uyumludur. Oğlak Burcu, hedef odaklıdır. Sosyal çevresinde saygın ve sorumluluk sahibi biri olarak görülür. Uzun vadeli planlar yapar ve bu doğrultuda grup içi ilişkilerinde disiplinlidir. Kariyer ve statüye odaklanır. Kova Burcu, 11. ev en doğal yerleşimlerden biridir. Yenilikçi, özgür ve toplumsal fayda odaklıdır. Arkadaşlıklar ve grup çalışmaları hayatında çok önemlidir. Güneş burada özgün fikirlerini hayata geçirmesine destek verir. Balık Burcu, hayal gücü ve sezgilerini sosyal hayatına taşır. Duygusal ve fedakar dostluklar kurar. Sanatsal veya manevi gruplarla bağlanır. Hedeflerine ulaşmada empati ve yardımlaşma ön plandadır.